Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Uluslararası Kraliçe 2. Elizabeth koşusu başladı. 4 numaralı Victor Weapon 2 boy kadar gecikti. 1 numaralı Agent Final hiç çıktı ancak dışarıdan 2 numaralı Mystic Power arttırdı geldi liderliği aldı. 1200 metre startten 2 boy fakta önde geçiyor. 3. diye 3 numaralı Sigosh girdi. 1 numaralı Agent Final'ın yanında soluklandı. Onun hemen yakınında geldi ve Mystic Power'ı kovalayanların arasına katıldı. 2.5 boy kadar geride. 5 numaralı Jador butayın dışında. 6 numaralı Legal Lady 2.5 boy kadar geride. 4 numaralı Victor Weapon sırasıyla 800 e doğru koşuyoruz. İki boy farkla. iki numaralı Mystic Power önde kaçıyor. 3 numaralı Sikoş ikinciliğe girmeye çalışıyor. Hemen içinde bir numaralı Agent Final. iki boy kadar geride. 5 numaralı Jador dışında. Altı numaralı Legal Lady. Tek gibiler. iki buçuk boy geride. Dört numaralı Victor Weapon. iki boy farkla son düzlüğe lider çıkmak üzere. iki numaralı Mystic Power dışarıdan. 3 numaralı Sikoş pozisyon aldı. Bir boy geride de bir numaralı Agent Final. Son viraj dönüldü. Düzlüğe iki numaralı Mystic Power. Bir adım önde çıktı ama dışında 3 numaralı Sikoş bu iki çayın ortasından bir ula Egin çıkmaya çalışıyor. Egin Final ve Sigoş ikilisi son 300'de buluştular. Bir ula Egin liderliği alıyor. Bir buçuk kadar fark yapıyor. 3 ula Sigoş saldırıyor. 2 at bu kadar. Egin Final önde Sigoş'un Mystic Power'ın önünde. Uluslararası kraliçe ikinci Elizabeth koşusunu benimle için final kazanıyor. Evet sayın yarışseverler severler ikinci üç numaralı Sikoş oldu. Üçüncü iki numaralı Mystic Power. Dördüncü 5 numaralı Jador olurken beşincilik için 4 numaralı Victory Weapon ve altı numaralı Legal Lady yakın girdiler aynaya. Açık grup 2, Uluslararası Kraliçe 2. Elizabeth koşusunu bir numaralı Final Ayhan Kurşun'la kazandı.